Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Rabbim iyilikler, sağlıklar versin inşallah. <coughs> Arkadaşlar ben de bugün çok az iyiyim. Yani bugün usul usul kalktım. Bir fasulye yaptım. Beyaz fasulye, bir pirinç pilavı yaptım. Turşu koydum. Yoğurt koydum. Yedik, içtik, bahar suramızı aldı. Aslında arkadaşlar ben çekiyordum da. Yani yediğimi içtiğimi de çekiyordum. Yerken içerken telefonun şeyine uğradık. Neyse dedim arkadaşlarımıza şey içerken bari atalım dedim. Şöyle bir şeyler içiyor arkadaşlar, kahve. Telefonun azizliğine uğradık. İyice çekim olduydu. Geri telefon nasıl ittiyse iptal oldu. Bahar sen şu çayını al, şeyini alma mı kahveni?
Canım istemedi bir de. Kat dedim katmamış.
Peceyi aç hele.
Allah.
Peceyi aç. Bahar. Kalk kızım. Peceyi aç hele. Şunu da şuraya koy da dinletelim. Aç aç. Çabuk. Şuraya koy telefonumuzu. Ezanımız okunuyor arkadaşlar. Ezanımızı dinletelim size.
Acı oluyor.
Yavaş konuş da ezanımızı dinleyelim. Şurada mı Bahar?
Kocuğumu gördün mü?
İçeride benim odada. Bahar.
Az önce kocuğum.
Hayır benim odada.
Benim kocuğum orada zaten.
Ben koydum ya. Ortadaymış tam. Lambasını söndür oranın.
Ne?
Lambasını söndür. Boşa yanmasın kızım. Vallahi test servislik. Şimdi düşünmedik biz. Aziz Allah, şefaati ya Resulullah. Allah'ım, kurban olduğum yaradanım. Bütün hastalarımıza şifa ver inşallah. Dertlilerimize deva ver ya Resulallah. Kurban olduğum yaradanım. Kalkamadım, on beş gündür kalkamadım. Allah'ım, kurban olayım sana. Her işim kaldı arkadaşlar, her işim kaldı. Evim kaldı görülecek, bir sokum yemek yok evde. Çoluk çocuk yumurta pişiriyorlar. Yumurta karın doyurur mu? Melemen yapıyorlar. Melemen karın doyurur mu? Bir gün yaptılar, iki gün yaptılar, üçüncü gün yemeyiyorlar. Annem annem diyor Bektaş. Annem annem usul usul kalk da bir pirinç pilavıyla fasulye yap canım istedi diyor. Dayanamadım, yatıyordum, usul usul kalktım. Bir fasulye koydum, bir de pirinç pilavı koydum. Çocuk tabii bir tabak yemek yedi Bektaş'ım.
Kurban olduğum Yaradanım, hastalarımıza şifa ver, dertlilerimize deva ver. İnşallah Allah'ım uzmanlarımızı, jandarmalarımızı, polislerimizi koru ya Rabbim ya Resulallah'ım. Gezenlerin yüzü suyu hürmetine Allah'ım. on beş gün yattım arkadaşlar. Dile kolay on beş gün. Ayşem dedi, annem geleyim de evini barkını göreyim, tutayım dedi, yemeğini yapayım dedi, gelme kızım gelme dedim. Belki dedim şu öbür virüs geri geldi dedim, belki ondan neyim de olabilirik dedim. Çoluğuma çocuğuma geçer dedim, gelme annem gelme, iyileşene kadar gelme dedim. Bize bakma, biz büyük arkadaşlar, daha küçük çocuklarıma gelirse. Onlara hiç dayanamam ben, hiç. Hiç dayanamam kuzularıma hiç arkadaşlar. Ayşe anne Murat hasta dedi mi sabaha kadar onu düşünürüm. Anne, annem Gülendam hasta dedi mi sabaha kadar onu düşünürüm. Bugün azıcık iyiyim arkadaşlar, azıcık. Allah razı olsun hepinizden, dua eden arkadaşlarımdan. Can ailelerim benim. İyi ki sizleri tanımış. İyi ki açtım bu kanalımı. İllerde iyiler çoğumuş arkadaşlar. Instagram'dan ulaştılar bana. Yengem nasıl oldun, ablam nasıl oldun diyen diyene. Facebook'tan ulaştılar. Ablam nasıl oldun, yengem nasıl oldun diyen diyene. Allah razı olsun hepinizden. Yeni gelen abonelerim var. Çok çok sağ olun. Allah razı olsun. Beğenilerimizi unutmayın arkadaşlar. Aboneliklerimizi bekliyorum. <coughs> Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bol bol yorum. Beğeni çok önemliymiş. İnşallah ben de bir seviyeye geleceğim. İyi ki açmışsın bu kanalımı. İyi ki sizleri tanımışsın. Kalp hapımı alamıyordum arkadaşlar. Kalp ilaçlarımı alamıyordum. Şimdi sizlerin sayesinde Allah razı olsun. Vaktinde saatinde alıyorum. İlaçlarımı kullanıyorum. Çok aşırı bağlı da değildi arkadaşlar da işte alamıyorduk, alamıyorduk.
Yeri geldi mi bir milyon olmuyor. Yeri geldi mi oluyor. İşte bu dünyada böyle. Buyurun gelin içelim arkadaşlar. Tek üç, üç kaşık fasulye aldım. İki kaşık da pirinç pilavı aldım. İçim hiçbir şey istemiyor can dostlarım. İçim hiçbir şey istemiyor. Kendimden ödüm sıdıyor. Nasıl iştahım vardı arkadaşlar. Nasıl iştahım vardı. Gitti. O da adama misafirmiş. Her şey gidiyor. İştahım da gidiyor. Canım da istemiyor. Bismillah dedim bugün usul usul kalktım. Bir odamı sildim süpürdüm. on beş gündür yatak ortada. on beş gündür yatıyorum arkadaşlar. Topladım bir sildim süpürdüm odamı. Ondan sonra her tarafı bir iyice sildim. Bekle şeyi çekiyorum. Ne oğlum? Video çekiyorum. Ne? Çekiyor bana. Gel şu içer mi? Koyayım mı oğlum? Niye? Çekiyor şu an. <laughs> Selam ver arkadaşlarımıza baba.
Hı?
Vallahi gel şuraya otur da bir selam ver kuzum. Gel. Gel annem. Bir tanem benim arkadaşlar. Ben buna bu fasulye yaptım, pirinç pilav yaptım babama. Kaç gündür yemek pişiren yok. Cücüğüme benim. Bektaş. Şey getir de bardak şeyi dökeyim oğlum. Hadi.
İşim.
Bana işli git ya.
Hı?
Bana işli git. Hadi şuraya otur da gel.
Ee, geliyor ya bağırıpla.
Gelsin.
Geliyorum ben bekle.
Ha. Bardak getir gelirken kendine. Bahar. Sen ne yapan ya mutfağımızdaki soğukta? Ha, gerçi kocuk var ya sırtında. Kocuk var ya gerçi sırtında.
Hmm.
Lavaboyu mu topladın?
Hmm.
İyi. İyi annem iyi. İyi.
İçtim bardağımı koydum.
Getireydin içersen.
Bir bardak yeter.
Bir de şundan içeydin şunu.
Aslında biz video çektiydik de yarım kaldı. He.
Arkadaşlar videoyu biz çektiydik de yemekte yerken çektik. Yemekte yiyorduk. Üstüne dedim bunu içerken çekelim. Şeyin aciz, azizliğine uğradık telefonun. Telefon çekmemiş. Biz de çekiyor sanıyor. Bir saattir de boşa gitti şeyimiz. Çektiğimiz.
Eyvallah, nasıl kötü oluyor o da. Hey.
<laughs> Kız çekip çekip de bir de şeye galeriye inmedi mi nasıl kötü oluyor. Bahar sen bir şey içmiyor musun şimdi?
İçtin mi?
Bir bardak daha içeyim kız, dur.
Evet, sıcak su var.
Sıcak sıcak iyi gitti dur. Uf, Allah illallah Muhammed Resul. Çok şükür ya.
Şunu götüreyim ben de.
Ha, götür. Bektaş nereye gitti ya?
Bugün erken geldiler.
Bektaş geldi. Kim geldi de geldiler.
He.
Tamam. Bektaş'ı bilmem gider gider gelir. Durmaz aşağılarda. En iyisi evim. Evimde otursun kızım. Aşağıda ne olacak? İyisi var, kötüsü var. Evimizde otursun.
Aynen.
Allah.
Evim evim güzel evim demişler.
<laughs> Akşam hastanede iki üç saat duramadık. Ya, evim evim güzel.
Allah.
Bir göz de olsa evin işte. Bir göz de olsa evin. Evin evin güzel evin de işte huzur huzur çok önemli oluyor, huzur. Bir, bir göz olduğunu ben hiç aramam.
Akşam ben ağladıkça hemşire gülüyor.
Bir göz odam olsun. Benim sağlığım huzurum olsun. Ben başka Rabbimden hiçbir şey istemiyorum zaten. Benim çok da gözüm yok. Benim hiçbir zaman çok da gözüm olmadı. Tek benim ekmeğim olsun, bir de soğanım olsun. Ben onu kırarım, ekmeğime dürünür onu yerim. Ama huzur. Huzur olacak kızım, huzur. Benim tek istediğim o. Bak kaç gündür, yirmi bir aydır, ben iki aydır hastayım. En sonunda on beş gün önce beni vurdu, yatağa yatırdı işte.
Bayağı on beş gündür nem çekiyor.
on beş gündür yatıyorum ben. Hesapladım. Kalkamadım. Kalktıkça geri yattım. Kalktıkça geri yattım kafamda.
Hastaneler hep dolu.
Abo, hey, nasıl adam var, nasıl adam var.
Eyvallah. Biri gidiyor, biri geliyor. Sizler neler pişirdiniz akşam arkadaşlar?
Baharda sade bunu sorar. <laughs> Niye soran kız?
Kapatalım mı?
Yok canım, dursun.
Biz de pakla, pirinç pilavı, turşu,
Rabbimin çok şükür bugünkü verdiği nimetlere.
sulu yemek yedik.
<laughs> on beş gündür sulu yemek yoktu. İyi. Sabahın Bektaş'a nasıl acıdım var. Bugün bir anne sulu yemek pişirsene usul usul kalk da diye.
Şunu bilsem mi ki be?
Vay oğlum vay.
Şunu bilsem mi ki? Hap yuttum ya.
Onu da bir soğana iç. Bir şey neyim olur.
Bir şey olmaz.
Hiç durmadan üst üstüne üst üstüne. İlaç içme.
Bugün hava iyi değil burada.
İyiydi. Yağmur yok, kar yok arkadaşlar. Şimdi şuralarda kar olacaktı. Allah'ım ya Rabbi. Kuraklık geçiyor. Kurban olduğum Cenab-ı hepimizin yüzüne bak Allah'ım. Şimdi sokak nasıl kar olurdu iyi.
He, bu sene hiç görmedik ki.
Ee, iki sefer bir serpiştirdi. Çok da yağmadı. Yağmur bari yağsa ya Resulallah'ım. O taneye de gitmedik bari seneci.
He, her sene giderdik.
Ot var mı ki? Ot var mı ki? Yukarıya bir dürünmeye canım istiyor. O taneye de gidemedim hiç. Bu sene ben hastalıktan kalkamadım ki kız.
Tekerce iyi olur.
Bu sene kışın sürekli yattık biz.
Ben hep tekerce yerim, tekerce severim.
Tekerce de iyi olur, çıtlık da iyi olur, marul da iyi olur. Şimdi şöyle şöyle oldu herhal marullar. İki üç gündür hava iyi.
Bu sene hiç gidemedik ki. İyi olur yuka ekmeğe dürülmesi.
Nasıl severim ben. Dur bakayım bir birkaç gün diye şöyle belki toparlanır. Rabbimin izniyle bir gidelim de bir toplayalım, bir kova. Allah.
Varsa.
Şu tarafa gittik mi şu tarafa? Hani harman yerinin üstü var ya Bahar.
Biz iyileşene kadar kar yağar.
<laughs> İyi ki de.
Tabii.
Hani ya kar nerede kızım? Keşke yağsa da gitmesem, kurban olayım. Keşke yağsa da otu yemem. <laughs> Pazarda da satılıyor çıtlık da ona, ona uymuyor. Ay anam ay anam ay. Oh. Arkadaşlar her yerim ağrıyor. Kemiklerim neye bağırıyor hep. Nasıl hastalığımış, nasıl hastalığımış.
Keşke yağsa kurban olduğum kızım da yemese bu otu.
Yağmur da yağmıyor.
Ufak dokunmuş bak hele benim şeyde. He, şurada ekmek yedim ha. Yağmur da yok, yaş da yok, hiçbir şey yok. Allah'ım ya Rabbim. Harman yerinin üstü var ha şurada. Onun üstünde ya tarlada bir tekerci olur her sene gider ha. Benim yerim ora.
Var mı ki bu senede?
Bu sene de olmaz olur mu kızım da. Yağmur kar yağmadı. O, o yüzden olmayabilir yani, yaş görmedi ya. Yine de bulunur ya şöyle bir tutam ne herhal gidilse. Arkadaşlar bugünkü videomu da sonlandırayım. Aslında Bahar anne bugün atma dedi. Yani pek iyi değilsin daha dedi de. Ben de dedim arkadaşlarımız merak eder. Öyle akşam da hastanedeydim. Hastaneden çekim yaptım. Hepinizden Allah razı olsun. Çok çok sağ olun. Yeni gelen abonelerim var. Çok çok sağ olun. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Buradan hayırlı akşamlar diliyorum sizlere. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın. Videomu izlerken reklamlarımı atlamadan izlerseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlarım. Değerli can ailelerim benim. Dualarınız için hepinizden Allah razı olsun. Çok çok sağ olun. Can dostlarım benim. Bacılarım, kardeşlerim. Hepinizden Allah razı olsun. Bay bay diyeyim sizlere can dostlarım benim. Nuriye bacınız birazcık iyi bugün. <laughs>
Hoşça kalın arkadaşlar.